Dur baştan söyleyeyim, bir şey olmuştur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağım. Böyle kamera ters çevireyim. Tek elle açacağım için pek bir şey yapamayacağım. Çünkü şeyden, Mobizen diye uygulamadan çekiyorum yani böyle şeyleri. Bakın böyle mikrofonumuz. Böyle ses şeyleri var. Size daha güzel video çekebilmem için. Burada üzerine Sing Song var yukarıda. Ses değiştirme. Fotoğraf çekme. Hafıza kartı. Başka ne var? TLF diye varmış. Bir de mikrofon. Altta şeyler var. Bunlar. Sipariş etmek istiyorsanız aşağıda linki bırakalım Trendyol'dan. 39 lira mı ne? 39.90 falan, 40 lira yaklaşık. Gold, black, silver. Renk seçenekleri olarak siyah aldık. Şimdi açalım. Bir dakika. Tamam, şuradan sonra tek elle açarım. Kartonuna bakıyoruz. Bu ne biçim katlamışlar ya? Hayvan gibi. Tamam. Açtık kartonu. Bunlar var. Arkada özellikleri var. Yani bir sürü özelliği var. Alttan kayıt falan ediyorsun falan. Dilerseniz biraz daha bakalım. İnceleyelim bakalım neler varmış. İngilizce pek bir şey de anlamıyorum. Altta bir şeyler yazıyor ama ne olduğunu anlamıyorum. Dilerseniz kutuyu açalım. Seyit'in başını böyle açmak zor. Tek elle açmak zor yani. Ve şimdi velet demeyin. Kardeşim beni bir rahat bırak. Şöyle. Telefon düştü. Açıyor. Şöyle. Bildiğimiz güzel mikrofon. Hayırlı olsun. Dilerseniz videoya geçelim.